Seninle aynı göğün altında çocuk olmuşuz. Ama başka masallar fısıldamışlar kulağımıza. Sen annenin babanın kucağında hayaller kurduran masallar dinlemişsin. Bense annesiz, babasız, kendi başına öfkeyle, ölümle biten masallar dinledim. Ben senin o dinlediğin masallardaki kötü adam oldum Reyyan. Yalnızlıktan doğmuş, yalnızlığa mahkum edilmiş bir adam. Hep daha yüksek sesle sordum kendime. Cevap veremedikçe daha da yüksek sesle sordum. Ben sana ne yaptım Reyyan? Seni korumaya çalışan o iyi adamı bile aldım senden. Düşünüyorum da eğer ben olmasaydım, sana o kötülükleri yapmasaydım, belki baban hala senin olacaktı. Ya da sen hep öyle bilecektin. Affet beni Reyyan. Affet beni. Bizi büyüdüğümüze pişman ettiğim için affet.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.